Tohum. Burada binlerce çeşit tohum var. Tohumun ne olduğunu bilen var mı? Bizim yediğimiz sebzelerin, söyle bakalım.
Tom yiyor, yiyor, yiyor. Sağlıklı meyveler veriyor, sebzeler veriyor.
Sizce bunlar nedir?
Tom, tom.
Ama bu bir şeyin çekirdeği. Sizce neyin çekirdeğidir bunlar?
Ben denize gittim.
Öyle mi?
Ben de.
Sen de mi? Sonra götüreceksiniz ve kuruduktan sonra böyle orman yangınları oluyor, bir sürü ağaçlar yok. Çünkü orada tekrardan böyle ağaçlar olacak, bitkiler. Evet, biraz daha büyük yapalım.
Küçük, küçük, küçük. Anne bu da
Şimdi onun içine ben size şimdi
Benimkine bakın.
Şimdi ben size tohum getireceğim, tamam mı? Seninkini koyalım.
Aa, seninki kırıldıysa yaparız tekrar.
Sonra bu tohumları koyduktan sonra herkes kapatıyor.
Bekle bir.
Tohum görünmeyecek. Böyle böyle yapacaksın bak.
Ben de
Böyle kapat.
Yapıyoruz hadi.
Zaten içine koy. Bence yeterlidir diye düşünüyorum. Tut parmağını.
Evet. Yapıştır.
Turuncu burada teyzem bak. Al.
Yeter.
Yeter mi?
Pembiş pembiş maviş maviş.
Bilmiyorum.
Al doldur bakalım.
Derincim al.
İçine.
İçi doldur kızım. Al.
Kulakları nerede? Buraya doğru. Dolgulu dursun, pofuduk pofuduk dursun diye. Buraları doldurduk, şimdi içini doldurduk.
Orada.
Ada.
Çok güzel yapıyorlar.
Tamam.
Yapıştır bebeğim. Doldur anne bitsin sonra bakalım.
Onu da en son yapacağız.
Sizin de bitiyor mu?
Tamam mı?
Ben buluşturdum.
Evet.
Al bakalım. Yapıştır bakalım.
Sanki en baştaki pembeli yapılıyor. Masanın
Kulağına gitmiyor.
Devam et.
Sonra.
Daire.
Ya bu nasıl açılıyor?
Böyle iyi mi?
Anne.
Anne.
Yanına tut Lina.
Gülün gülün gülün. Herkes bana bakıyor. Bana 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 bana.